Aa, Telin. Telin. Uyuyor galiba. O zaman ben de gidip dolabına takabilirim. <laughs> İyi geceler Telin. Tatlı rüyalar sana. Ay, harika elbiseler vardır da.
Maya.
Telin.
Ne yapıyorsun?
Günaydın.
Sen ne yapıyorsun benim dolabıma?
Hadi git uyu, uyu sen.
Hayır.
Git git uyu.
Maya, dolabımı karıştırıyorsun sen.
Hayır Telin, sana sürpriz yapacağım ben.
Hayır Maya.
Telin onu getir bana lütfen.
Hayır.
Ama Telin.
Ben anladım Maya. Ben anladım. Sen dolabımı karıştırıyorsun.
Hayır Telin, sana sürpriz yapacaktım ben. Sabah kıyafetini seçecektim Telin.
Hayır Maya.
Ama Telin çok üzülüyorum. Ama sen Telin dolabına da kalıyorsun.
Bakmıyorum.
Lütfen Telin.
Maya.
Hadi aç onu, aç da takalım senle beraber seçelim.
Maya.
Ana pijamaların var. Onlarla gezenemezsin.
Maya.
Değil mi?
Maya bak.
Ama sen Telin canın kuzeninsin.
Maya böyle yaparsan şuradaki pomponu
Tamam gel. Gel sana sarılacağım gel tamam. Canın kuzenin.
Sana bir tane pomponu vereyim mi?
Evet ver.
Pembe.
Evet ver. Şöyle sarılayım.
Cebine koyalım.
Ana Telin. Sana bir şey söyleyeceğim Telin.
Söyle.
Sen odana git. Yatağına yat. Ona kadar say sonra gel. Olmaz mı?
Neden?
Sürpriz yapacağım. Hadi.
Olmaz.
Telin lütfen.
Maya.
Hı.
Şimdi sen bunu neden bahsediyorsun?
Tamam o zaman. Telin o zaman sen dergin odasına git.
Olmaz.
Ama sen çok inatçısın.
İnatçı değilim Maya. Senin dolabını Senin dolabımı karıştıracağını biliyorum.
Ama Telin. Hayır karıştırmayacağım akıllım. Sana sürpriz yapacağım diyorum.
E peki o zaman.
Teşekkür ederim Telin. Çok güzel oldun. Bence Telin de ayılacak sürprizine. Telin! 3'e kadar sayacağım. Hemen gel. Bir.
Geldim bile.
Aa, sürpriz.
Maya.
Ne oldu? Beğenmedin mi?
Hani giymeyecektin?
Ama Telin sen görmezsen anlamazsın ki. Yakışmış mı?
Yakışmış ama bunları neden giydin?
<laughs> Neden giydim? Çünkü sana göstermek için giydim.
Geri çıkaracak mısın?
Hayır.
Maya.
Ama sen derin kuzeninsin Telin.
O zaman Pompon yok Maya.
Tamam, pembe tonton senin olsun. İstersen sana etkinliklerimdeki tontonları da veririm. Pelin, bir de elbiseni denemek istiyorum. Onu da bana verir misin?
Olmaz.
Lütfen.
Maya, olmaz.
Ama Pelin neden giyiniyorum senin elbiselerini? Baksana.
Çünkü sen demiştin dolabımı karıştırmayacağım diye ama karıştırmışsın.
Hayır ama sana sürpriz yapacağım dedin Pelin. Sürpriz! Sana dondurma alacağım hem de, tamam mı?
Hangi gün? Ya, kışın mı yazın mı?
Ne zaman istersen.
Yazın.
Bugün alacağım.
Ne?
Dün alacağım, dün.
Yarın mı?
Dün.
Tamam.
Olur mu?
Tamam.
Tamam o zaman bunlar benim olsun.
Olmaz.
Oldu.
Olmadı.
Oldu.
Olmadı Maya.
Oldu dedin Pelin.
Olmadı.
O zaman gidelim.
Olmaz.
O zaman kuzenin olmam.
Maya.
O zaman okuldaki arkadaşlarının kuzeni olurum.
Olmaz, sen onları tanımıyorsun.
Pelin, benim küçülen kıyafetlerim de senin olur.
Tanımıyorsun. Olmaz Maya.
Ama üzülüyorum.
Maya.
Çok üzülüyorum.
Ama bunlar benim.
En çok ben üzülüyorum.
Maya.
Mutlu olur musun Pelin? Üzgün olmak sana hiç yakışmıyor.
Ama Maya bak. Sen benden izinsiz giydin.
Sen de benden izinsiz giyebilirsin.
Hayır Maya, onlar bana küçük oluyor. Ben de onları giyemiyorum.
Hayır, büyükler var. Annen artık bana büyük alıyor. Kızım büyüyünce giyersin diyor. Seneye de rahat rahat giyersin diyor. O arada senin olsun.
Benim büyük Maya, benim büyük bir montum var. Onu giyersen sana çok büyük olur.
Ona giyinen tamam. Baksana ışıl ışıl terliyor.
Biliyorum.
Kim aldı bana?
Maya, bir de bu var bak. Gördün mü?
O senin olsun.
Biliyorum. Bu balet. Bunu görmüş müydün?
Evet.
Bunu giymiştin.
Onu da giyebilir miyim?
Hayır.
Ama sen paylaşmayı sevmiyorsun o zaman Pelin.
Seviyorum Maya.
Hem ben elbiseleri de çok güzel giyiyorum.
Biliyorum ama sadece benden izinsiz giydin.
Pelin, ben de seninle yumurtanı paylaşırım.
Maya, azdan az olmaz ki.
Hayır, tadağından tadağına.
Hayır.
Yumurtanı vereceğim.
Ben de ısırdığım yumurtayı verirsem ne olur Maya?
Ama ısırmadan vereceğim ben sana.
Ha.
Maya.
Evet.
Maya.
Telin, paylaşmazsan hiç kimse sevmez seni.
Paylaşıyorum ben.
Hani? Bunu da ver diyorum, vermiyorsun.
Vermiyorum çünkü o bana küçülmedi.
Anadan da bekleyemem Telin.
Daha giyiyorum Maya ben onu.
Telin, anneannen bana çok güzel bir elbise alacak. Ben de onu paylaşırım seninle. Küçülünce ona.
Küçülünce bana olmaz Maya. Sen 4 yaşındasın, ben 5 yaşındayım.
Hah. Küstün o zaman, gidiyorum.
Maya.